Bugün bir Mayıs. İşçi ve emekçiler tarafından dünya çapında kutlanan birlik, dayanışma ve haksızlıklarla mücadele günü. Ama Türkiye'de her zaman kutlanamadı. İstanbul'da bir Mayıs ilk kez bin dokuz yüz on iki yılında kutlanmıştı. Takvimler bin dokuz yüz yirmi üçü gösterdiğinde ise bir Mayıs günü yasal olarak İşçi Bayramı ilan edildi. Bundan tam bir yıl sonra bin dokuz yüz yirmi dörtte hükümet bir Mayıs kutlamalarına yasak getirdi. yirminci yüzyılın ikinci yarısına gelindiğinde ise işçi hareketleri büyük bir ivme kazandı. bir Mayıslar artık büyük coşkuyla kutlanıyordu. Ta ki bin dokuz yüz yetmiş yedi bir Mayıs'ına kadar. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi sabahında Taksim Meydanı'na kara gölgeler düştü. Kimsenin dikkatini çekmeyen grubun bir bölümü Interkontinental Oteli'ne yerleşmişti. Diğer bir grup da Sheraton Oteli'nin çatısına, bazıları da Sular İdaresi'nin duvarına çıktı. Seyyar ekipler de meydandaki yerlerini aldılar. Tek bekledikleri de işaretti. Saat on üçte gruplar Taksim'e yürüyüşe geçti. Şarkılar, türküler, marşlar söyleniyordu. Hiç beklenmedik bir kalabalık vardı. Birden bir şeyler olmaya başlamıştı. İki el silah sesi duyuldu. Sanki birileri işaret vermişti. Kimse kimin kime neden ateş ettiğini anlamamıştı. Ölümcül bir panik yaşanıyordu. Dört bir yandan yaylım ateşi başladı. Kurşun çekirdekleri leblebi gibi düşüyordu. Tam bu karmaşanın içine nereden geldiği bilinmeyen beyaz bir otomobil girdi. Kalabalığın arasına daldı. Camları açıktı. İçeriden sürekli kalabalığa ateş ediliyordu. Bunlar yetmiyormuş gibi meydana bir de polis panzerleri girdi. Bir yandan kalabalığa su sıkıyorlar, bir yandan da ateş ediyorlardı. Panik had safhalara ulaşmıştı. Tüm bunlar yaşanırken bir kadın da göz göre göre polis panzerinin altında kaldı. Kalabalık kurtulma umuduyla tek çıkış noktası Kazancı yokuşuna doğru koşmaya başladı. Birçok insan ezilerek hayatını kaybetti.
Tüm bu olaylar sadece yirmi dakika sürdü. Taksim Meydanı adeta bir savaştan çıkmış gibiydi. Alan ölüm sessizliğine büründü. Geride otuz dört ölü, yüzlerce yaralı kaldı. Kanlı bir Mayıs bitti. Başroller sahneden indi, perdeler kapandı, ışıklar söndü. Olayların üzerine bir sürü dava açıldı. Gözaltına alınanların hiçbirinin olaylarla alakası olmadığı ortaya çıktı. Hiçbir sonuca ulaşılamadı. Davalar zaman aşımına uğradı, dosyalar rafa kalktı. Yıllar sonra yirmi iki Nisan iki bin dokuz tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen yasayla bir Mayıs resmi tatil ilan edildi. Yıllarca kutlamalara izin verilmeyen yasaklı Taksim'de serbest kaldı.